Abi adam savaştan gelmiş, ne yapsın, ölsün mü? Zaten adamlar burada da çalışıyor.
Niye geldin Suriye'den o zaman?
Biz o yaşındayken savaşıyorduk.
Niye savaşmadın?
Elimiz burada.
Ölseydin kardeşim, şehit olsaydın.
Elim
Biz de Türkiye'de şehitlik bizim için mertebe.
yok abi, kimse yok. Bunu benim.
Gidenler var, sizi gidenler de istemiyor.
Akşam da son. Ya bırakın Allah aşkına ya.
Memleketine ihanet eden bana da ihanet eder diyor. Almıyorlar sizi. Siz de korkudan gidemiyorsunuz. Git kardeşim, memleketini savun, toprağını savun.
Ya kardeşim sen...
Orada savunacağım bir yer yoksa ne yapmam gerek?
Öl, öl,
Peki
Neye göre öleceksin?
öl, öl, öl.
savunacak bir yerin yoksa, orada savunulacak bir toprak yoksa, benim Sayın Cumhurbaşkanım ne için Suriye'ye operasyon düzenliyor? Niye savunulacak toprak yoksa?
Bravo.
Niye benim askerim senin toprağın için ölsün? Ulan sizin gençleriniz çıksın, gelsin sahillerde gezsin diye mi? Ulan var ya boynumuzu vururlar, bizi buradan edemezler. Bugüne kadar PKK'sıdır, FETÖ'südür, DAEŞ'idir, IŞİD'idir, devrimidir, zehiridir, zıkkımıdır. Ola bizi toprağımızdan edemediler.
Şimdi bir şey söyle.
Kolay mı lan vatan toprağı?
Bugüne kadar